Merhaba arkadaşlar. Bugün bu beyaz sardunya ve bir tane de kırmızı sardunya almıştım. Şöyle yapraklarını kopartıyorum. Kadriye ablanın kanalında görmüştüm. Örgü yapıp ekiyorlar. Ben de deneyeceğim bakalım, merak ettim. Sonucu nasıl olacak? Şöyle. Şöyle bağlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle örgü şeklinde kırmama, kırmamaya dikkat ediyorum. Şöyle. Bakalım sonucu nasıl olacak? Gerçekten oluyor mu? Şu şekilde. Şu yapraklarını da kopartıyorum ki gücünü yapraklara vermesin diye arkadaşlar. Evet, şöyle örgü şeklinde yaptım. Şöyle bir saksım var arkadaşlar. Evet, ona dikeceğim. Sonucu da sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle can suyunu da verdikten sonra işlemimiz tamamlanacak. Hoşça kalın, görüşürüz.